Takımı, Mike'ın şaşırtma atağı dizilişi. Hornet takımı, Philip'in Z sürüsü dizilişi. Proektor takımı, dört kardeşini aynı anda düşünme taktiği. Güçlü Wolf Army takımı, üç ordu uzmanı sahadaki deneyimlerini G G O futbolda kullanıyorlardı. Skywiz takımı, Nichols'ın çok üretken futbolu. İşin doğrusu bu takımlardan hiçbiri dünya çapında değil ama taktiklerini dikkate almamız gerekiyor. Hangi takımı seçmeliyiz?
İyi bildiğimiz bir takımı seçmek önemli.
Timmy, Carl, en iyi kimi hatırlıyorsunuz?
En sinir bozucu kimse en büyük etkiyi o bırakıyor. En sevmediğim takım hangisi?
En sinir bozucu takım.
Tamam, karar verildi.
Evet.
Son karar Timalis.
Neden benim adımı söylüyorlar?
Ne? Tango'dan konsalis mi demek istiyorsunuz?
Bu doğru. Cat, uluslararası eleme turnuvasında tango ile yaptığımız maçı hatırlıyor musun? Mükemmelliyetçiydi. Konsalis kötü biriydi. Ama kişiliği yüzünden Centron, Dagger, Vine ve Red Sword'un tango gülü dizilişi hatasızdı. Ve rakiplerine çok sorun çıkarıyordu. Efsane bir dizilişti. En önemlisi o zaman onu taklit etmiştik.
Kimmiş o arkamdan konuşanlar?
Ritim takımı sıkı dur. Barefoot geliyor.
Hadi Timalis.
Hepiniz Titan'ın gemi müdahalesinden kaçmayı biliyorsunuz.
Titan, zehirli sarmaşık müdahalesi.
Zehirli sarmaşık müdahalesi. Ya.
Ne? Nasıl bir hareket bu? Bunu Barefoot'un verilerinde daha önce hiç görmemiştim.
Hadi atağa çıkalım canım. Tango gülü dizilişi lütfen.
Vay, kendini kaptırmışsın.
Tango gülü dizilişi.
Barefoot'un dört oyuncusu orta sahada daire şeklini aldılar. Bu dizilişi maçta ilk defa görüyoruz. Barefoot ne yapmak istiyor acaba?
Bu dizilişi daha önce görmemiştim. Neler oluyor? Pulse, neden hareket etmiyorsun?
Ne? Topu göremiyorum.
Harika pas. Atak lütfen.
Neden Barefoot'un dizilişi tanıdık geliyor bana böyle? Dikkat et Bit. Ceza sahasına girmelerine izin verme.
Ha? Çok hızlı geliyorlar. Top kimde göremiyorum.
Topu göremiyor musun? Buna benzer bir atağı daha önce de görmüştüm eminim.
Açan güller dizilişi.
Ne?
Ah, tango takımının tango gülü dizilişi bu, biliyorum. Frequency dikkatle ileri bak. Son hız ileri çık ve Barefoot'un şut açılarını kapat.
Kim şut çekecek?
Frequency Swift'e dikkat et.
Polen vuruşu. Polen vuruşu.
Sonuçta bu tangonun özel hareketi. Swift nasıl bu kadar kolay öğrendi?
Mid, şutu takip et.
Pas, impas, Mit'i hemen durdurun.
Parlak kükreyen alev vuruşu. Aa!